Herkese merhaba. Haftaya Çin'den açıklanan imalat sektörü satın alma yöneticileri endeksi ile başladık. Burada söz konusu verinin Çin ekonomisinde imalat bağlamında baktığımız zaman daralmanın devam ettiği anlamında bir görüntünün ortaya çıktığını göstermekte. Bu anlamda piyasalarda küresel büyümedeki zayıflama endişesinin tekrar fiyatların içerisinde yer almaya başladığını görüyoruz ki aynı zamanda son açıklanan A B D dördüncü çeyrek büyümesinde beklentilerin altında kalması bu anlamda piyasalar üzerinde baskı yarattı. İlk olarak Euro dolara bakalım. Euro dolarda çok muntazam bir teknik hareket görmüyoruz açıkçası. Ancak burada önemini paylaşmamız gereken seviyenin kesinlikle elli seanslık hareketli ortalama olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviye bir on üç kırk bölgesi. Bu bölge üzerindeki hareketlerin oluşması için e, katalizör hareketlerin beraberinde gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aksi takdirde bu bölgeden tekrar bir on iki elli destek bölgesine doğru bir kırılmanın oluşabileceğini söyleyebiliriz. Burada kabaca e, alçalan üçgen formasyonunun oluştuğunu söyleyebiliriz ki buradaki e, yirmi yedi Ocak'ta gördüğümüz yüksek bir on dört yirmi üç seviyesinden itibaren bugüne kadar oluşan yine yüksek bir on üç kırk beş bölgesine doğru bir alçalan trendin kabaca oluştuğunu söyleyebiliriz ki aynı zamanda bir on iki elli destek bölgesinde kırılamaması paritede bu anlamda bir on iki elli ve şu aşamada bir on üç yirmi bölgesi arasında bir daralmanın, sıkışmanın devam ettiğini göstermekte. Bu anlamda bugün için bir on üç kırk bölgesinin kırılamayıp tekrar yönünü bir on iki elli destek seviyesine doğru paritenin getirmesi mümkün olabilir ki bu anlamda sıkışmanın daha da artacağı anlamı ortaya çıkacaktır teknik olarak ve kısa vadede bir on iki ellinin tekrar test edilip kırılıp bir on bir elli destek bölgesine ve bir on bir psikolojik bölgesine hareketin beraberinde gelebileceğini teknik olarak paylaşabiliriz. Sterlin dolar için seanslık bazda bir elli otuz bölgesi ve elli seanslık hareketli ortalamanın olduğu bir elli bir bölgesinde de aynı şekilde bir sıkışma görüyoruz. Kabaca burada da bir alçalan üçgen formasyonu var. Aynı şekilde burada indikatörlerin yönünün ise kararsız olmadığını ve aşağı yönde olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda bu sıkışmanın şu aşamada e, simetrik üçgen formasyonunun tekrar alçalan üçgen formasyonuna dönüşmesi haliyle birlikte bir elli otuz destek bölgesinin şu aşamada test edileceğini görüyoruz. Bu bölgenin kırılması durumunda e, ilk aşamada yine psikolojik olarak önem teşkil eden bir elli psikolojik destek seviyesinin test edileceğini söyleyebiliriz. E, kırılamaması durumunda tekrar bir yukarı yönde tepki oluşabilir fakat alçalan üçgen formasyonu içerisindeki hareketin devam ettiğini e, varsayarsak burada bir elli seksen bölgesinden tekrar bir elli otuz bölgesinde bir hareketi bekleyebiliriz. Bu anlamda sterlin aleyhine bir hareketin bizi teknik olarak beklediğini söyleyebiliriz. bir elli otuz bölgesinin kısa bir süre içerisinde kırılma ihtimali yüksek gibi görünüyor.
E, Dolar yende ise birazcık daha farklı bir durum var. E, yüz seanslık hareketli ortalama yüz on yedi seksen bölgesinde, e, paritenin yukarı momentumunu zayıflatmış görünüyor. Bu anlamda indikatörler al sinyalini yüz on altı doksan destek bölgesinden a-, vermesiyle birlikte yukarı hareketini yüz seanslık hareketli ortalamanın bulunduğu yüz on yedi seksen bölgesinde momentumun kaybolmuş olduğuna şahit oluyoruz. Bu anlamda, e, bir miktar daha bu bölge altında hareketlerin devam etmesi durumundaki bu ihtimal düşük görünmüyor şu anlamda. E, yüz on yedi seksen bölgesinde momentumun azalmasıyla birlikte biz parite için tekrar yüz on altı doksan bölgesinde bir kırılmanın oluşma ihtimalinin daha ön planda olacağını söyleyebiliriz. Bu anlamda yüz on yedi seksen bölgesinin dikkatle izlenmesi gerektiğini paylaşalım. Dolar T L'de ise teknik, e, görünümden önce birkaç konuyu paylaşalım. Cuma günü Merkez Bankası'ndan açıklanan yazılı, e, deklarasyonda gördüğümüz kadarıyla yarın açıklanacak TÜFE verisinin arkasından bir, e, piyasada fiyatlanan ve, e, Merkez Bankası'nda son enflasyon raporunda belirttiği gibi erken bir faiz indirimi kararının alınabileceği söyleminin şu aşamadaki kur seviyesiyle mümkün olmayacağı sinyalinin geçtiğimiz cuma, e, kur üzerinde çok destekleyici olmadığını gördük. Ancak bugün doların hem geçen para birimleri, ülke para birimleri üzerinde, e, gücünü bir miktar kaybediyor olması ki bunu biraz düzeltme olarak algılayalım. Hem de, e, bu fiyatlamanın üzerine Merkez Bankası'nın bu açıklamasının üzerine bugün de, e, tekrar, e, bu e, acil toplantı yapılamayacağı, yani yapılmayacağı faiz kararı anlamında bir ihtimalinde olduğu şeklinde bir açıklama daha bugün gelmiş olmasıyla birlikte sabah, e, itibariyle gördüğümüz teknik göstergelerle, e, iki kırk iki elli, iki kırk elli destek bölgesinde bir hareketin oluşabileceği görünümünün bu açıklamayla desteklendiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda, e, gün içerisinde iki kırk iki elli destek bölgesinin altındaki hareketlerin artmasıyla birlikte indikatörlerin sat sinyalinde kuvvetlenmesi ihtimaller dahilinde olacaktır ki bir ilk hedef burada iki kırk elli bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. Ancak bugün için iki kırk iki elli, iki kırk üç elli bölgesinde, e, temkinli hareketlerin oluşmasının daha ön planda olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yarınki tüfe verisi öncesinde piyasalarda herhangi bir yönde, e, eğilimin görülmesinin zor olduğunu söyleyebiliriz. S and P'ye baktığımızda yukarı kanal formasyonunun, e, alt bandındaki iki bin bölgesinde altına sarkıldığını görüyoruz. Burada önemli olan faktörlerden birisi, e, belki de en önemlisi Fed'in son F O M C metninde belirttiği gibi küresel büyümedeki zayıflamanın ve dolaylı olarak belirttikleri dolardaki değerlenmenin farkında olduklarını, fakat bunun faiz artırımı, e, karar mekanizması içerisinde ön planda olmayacağını, çünkü istihdamda, e, dinamiklerin iyi göründüğü yönündeki açıklamayla birlikte, e, Procter and Gamble gibi, e, birçok, e, Pfizer gibi önemli, e, dışarı satış yapan ve yurt dışı operasyonları olan şirketler üzerinde dolardaki değerlenmeyle birlikte görülen, e, kârdaki düşüşün daha da ivmelenebileceği anlamında fiyatlama şirket karlılıkları üzerinden S and P aşağı yönde baskılamaya devam ediyor. E, teknik olarak burada indikatörlerin al sinyalini halen veremediğini görüyoruz. Tam al sinyali üretmek üzereyken tekrar oluşan volatilite ile birlikte satış baskısı iki bin üzerinde kapanışların oluşmamasıyla birlikte al sinyali üretemiyor. E, basit bir şekilde burada teknik olarak iki bin üç bölgesi üzerindeki hareketlerin artmasıyla birlikte indikatörlerin, ki burada C C I on dört çok optimum bir indikatör, e, iki bin üç üzerindeki hareketlerin indikatörde de al sinyalini beraberinde getireceğini ve yukarı kanal formasyonunun yeniden devam edeceğini söyleyebiliriz ki burada ilk direnç bölgesi iki bin on dört olacaktır. Daha sonraki bölgesi iki bin elli iki olacaktır. iki bin üç bölgesinin dikkatle izlenmesi gerektiğini paylaşabiliriz. Ee, evet, Brent için baktığımızda da geçen hafta raporumuzda da paylaşmıştık. elli ve yüzlük, e, hareketli ortalamaların birbirini kesmek üzere olduğunu ve bu anlamda burada yukarı yönde bir keskin bir hareketin bizi beklediğini söyleyebiliriz demiştik ki e, aynı şekilde burada, e, elli üç kırk bölgesindeki iki yüz seanslık hareketli ortalamaya kadar bir hareketin oluştuğunu gördük. Buradan tekrar baskı karşımıza çıkıyor. C C I on bir burada satış baskısının, e, oluşabileceğini bize işaret ediyor. Biz kabaca burada iki yüz seanslık hareketli ortalamanın bulunduğu, e, elli bir kırk, elli üç kırk ve elli ve yüz seanslık hareketli ortalamanın bulunduğu kırk dokuz bölgesi arasında, yani elli üç kırk kırk dokuz bölgesi arasında bir bant hareketinin oluşabileceğini teknik olarak paylaşabiliriz. Altın için ise, e, seanslık bazda, e, elli seanslık hareketli ortalamanın bin iki yüz seksen beş bölgesine gelinmesiyle birlikte bu hareketli ortalama tarafından oluşan baskıyla indikatörlerin yönü aşağı çevirdiğini görüyoruz. Günlük grafikte ise, e, yukarı hareketlerden oluşan tekrar bin üç yüz bölgesi üzerindeki bu psikolojik bir seviye, bu seviyenin altındaki hareketlerin gerilemesiyle bin iki yüz elli beş bölgesindeki iki yüz günlük hareketli ortalama tarafından destek aldığını görüyoruz. Yani altın seanslık bazda elli seanslık hareketli ortalamanın bin iki yüz seksen beş bölgesinde yarattığı aşağı yönlü baskıyla iki yüz günlük hareketli ortalamanın bin iki yüz elli beş bölgesinde yarattığı destek arasında, e, sıkışmış durumda. İndikatörler seanslık bazda sat sinyaline işaret etmekte. E, günlük bazda ise aşırı alım bölgesine tekrar dönülebileceğini, yani yukarı yönde bir hareketin olabileceğini söylemekte. Fakat biz ise, e, bugün için, e, burada indikatörlerin seanslık bazda gösterdiği eğilime, e, göre hareket edeceğini söyleyebiliriz. E, bu nedenle ilk aşamada bin iki yüz yetmiş beş destek bölgesinin kırılmasıyla bin iki yüz altmış beş bölgesine, ki burada yine önemli bir hareketli ortalama var, buraya doğru bir kırılmanın olabileceğini söyleyebiliriz. Bu seviyeye kadar satış baskısının ön planda olacağı bir gün bizi bekliyor olabilir. Herkese iyi haftalar diliyorum.